Evet beyler, burada bir B sınıfı yangınlara nasıl müdahale edeceğimizle alakalı bir eğitim yapacağız. Buraya hazırlamış olduğumuz bir simülatör var. Akaryakıt düzeneği yaptık, bir simülatör yaptık. Burada bir yakıt tankımız var. Yakıt tankından su boru vasıtasıyla gelecek. Buraya bir emniyet vanası koyduk. Daha sonra kapatacağımız vana, akaryakıt yangınlarında vana kapatmamız gerektiğinde nasıl yaklaşacağımızı göreceğiz. Suyla pülverize bir şekilde yaklaşacağız. Bir arkadaşımız vanacı olacak. Gelip vanayı kapatacak. Akaryakıtın gelişini kesecek. Yani ana kurallardan bir tanesi buydu. Doğalgaz yangınlarında, LPG yangınlarında da bu. Müdahale sırasında vanayı kapatmak. Biz buraya böyle bir akaryakıt yangınında vanayı nasıl kapatacağımızı göreceğiz. Burada bir vana sistemi yaptık. Flash sistemi yaptık. O sistemden bir yakıt kaçağı olacak. O bölgede bir akaryakıt yangını olacak. Yani B sınıfı bir yangın olacak. Bu B sınıfı yangına nasıl müdahale edeceğimizi göreceğiz. İlk yapacağımız eğitim, akaryakıt yangınlarına söndürmeden vana kapatmak için nasıl yaklaşacağımızı göreceğiz. Yaklaşacağız. Vanayı kapatacağız ama yerde hala akaryakıt olduğu için, yerdeki akaryakıt yanmaya devam ettiği için daha sonra o bölgeyi de köpükle kapatarak söndürmüş olacağız. Akaryakıt yangınlarında su kullanmıyoruz. Biz suyu sadece söndürme amaçlı değil, vanaya yaklaşmak amaçlı. Yani kendimizi korumaya almak için kullanacağız. Daha sonra söndürme aşamasında kuru kimyevi toz veya köpük yardımıyla söndürme işlemi yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim. Turbolansta bir arkadaşımız Emrah, sen turbolansta müdahalecisin. Gürkan arkadaşımız vanacı. Vanayı kapattıktan sonra yerdeki akaryakıtı köpükle söndürecek arkadaşımız da Murat. Buyurun geçelim, başlayalım.